Evet baba kahvaltıcı. <laughs> Uyandım da saat kaç olmuş bakalım. Oo, Ferdi ailesi. Saat öğlen 2 mi? Evet aşkım ya, çok geç uyandın. Evet babacığım. İyi tamam bakalım. Ne yaptın bugün aşkım kahvaltıda? Aşkım hot dog var, çorba var, meyve tabağı var, sütlü kraker var. Ne istersen. Acaba bugün ne yesem arkadaşlar? Hep meyve tabağı yiyorum ya. Bugünlük de çorba içsem. <laughs> Tamam aşkım, çorba iç. Oh, çok lezzetli yapmışsın örümcek kız, eline sağlık. Ne bu ya? Mercimek çorbası. Çok lezzetliymiş ya. Oh. Aşkım. Efendim? Vallahi eline sağlık. Bir tane daha ister misin? Koyayım mı? Yok yok, vallahi billahi doydum. Çok teşekkür ederim aşkım. Önemli değil. Örümcek çocuk, sen kahvaltı yaptın mı? Evet babacığım, ben kahvaltımı yaptım bir kere. İyi tamam, güzel. Aşkım bu arada bugün misafirlerimiz geliyor, biliyor musun? Misafirlerimiz mi geliyor? Kim geliyor bugün? Babacığım tahmin et. Evet aşkım, tahmin et. Tahmin edemiyorum işte, söyleyin ya. Ne bileyim, yeni uyandım. Kim geliyor misafir olarak? Polis kız ve Ahmet abi. Aa, onlar bugün geliyordu öyle değil mi? Evet aşkım, unuttun mu? Evet baba, unuttun mu? Unutmuşum, nereden bileyim, yeni uyandım zaten. Aklım yerinde değil ki. Hemen bir yerleri falan süpüreyim, temizlik yapayım. Aşkım merak etme, ben temizlik yaptım. Evet baba, ben de toparladım her yeri. Güzel güzel, iyiymiş. Aa, vallahi geldiler. Evet geldiler bile. Hadi bakalım bismillah. Geldiler babacığım. Kim geldi?
Kardeşim biz geldik. Polis kız ve Ahmet abi. Merhaba, ne haber, iyi misin?
İyiyim. Merhaba Ahmet abi. Merhaba polis kız. Hoş geldiniz evimize.
Bunlar bağlı.
Hoş bulduk fakir. Gelebilir miyiz?
Tabii ki de, tabii ki de, buyurun gelin gelin. Misafirimizsiniz, gelin buyurun.
Bağlanıyor.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhabalar.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba.
Örümcek çocuk. Efendim babacığım.
Bu da otomatik bağlanıyor.
Bende bağlanınca ikisi birden çalıyor işte.
Bu aynısını yap.
Koş getir iki tane sandalye. Çabuk. Ya niye ya? Ben niye getiriyorum? Getirsene oğlum. Getirsene oğlum. Tamam gidiyorum, gidiyorum. Arkadaşlar babam bana iki tane sandalye getirmemi söyledi. İşte şimdi babama iki tane sandalye götürüyorum arkadaşlar. Al babacığım, getirdim. Tamamdır oğlum, şimdi bir tanesini polis kıza, bir tanesini Ahmet abiye koy. Tamamdır, buyurun. Buyurun. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bugün güzel bir haberi vermek için geldik buraya.
Evet görebiliyoruz. Polis kız hamile arkadaşlar. Demek ki yeni bir bebek geliyor dünyaya, öyle değil mi?
Evet, bebek geliyor dünyaya.
Yaşasın! Yaşasın! Peki bebeğin cinsiyeti ne olacak, baktırdınız mı?
Evet, bebeğin cinsiyeti erkek olacak. Erkek bir bebek dünyaya geliyor.
Ama hala bir isim bulamadık.
İsim Mesela sen örümcek çocuğa ismini nasıl koydun? Nasıl koydum ben de hatırlamıyorum. <laughs> Arkadaşlar nasıl koyduk vallahi biz de hatırlamıyoruz. Polis kızın bebeğinizin ismi ne olsun? Örümcek sence ne olsun? Babacım Mert olsun. Mert mi? <laughs> Mert de olabilir aslında.
Evet olabilir aslında, kötü fena değil yani.
Evet, olabilir. Aferin sana örümcek çocuk. Güzel tavsiye.
Örümcek kız, peki aşkım sence ne olsun çocukların ismi? Aşkım valla evet düşünüyorum da polis çocuk. Polis çocuk olabilir mi aslında?
Oo, vallahi mantıklı. Olabilir.
Harbiden Ahmet, yapalım mı acaba? Polis çocuk mu yapsak ismini?
Durun durun, benim de bir fikrim var. Ben de söyleyeceğim fikrim. Bence polis bebek olsun. Polis bebek yapın ismini. Bence var ya, polis bebek çok iyi durdu. Aa evet.
Evet, polis bebek.
Oo, harbiden lan. Polis bebek yapalım bence. Polis kız dinle beni. Vallahi polis bebek yapalım.
Aa vallahi olabilir ya. Polis bebek çok iyi fikir.
Ne oluyor polis kız, iyi misin?
İyi misin aşkım, bir şeyin mi var?
Ya bilmiyorum, kendimi kötü hissediyorum. Karnımda bir ağrı var.
Allah Allah, çocuk mu geliyor acaba? Aa çocuk geliyor olabilir. Evet geliyor olabilir. Bir saniye. Ahmet abi.
Bak aşkım, eğer ağrıların kötüleştiyse hastaneye arayalım bak.
Ay, ay çok kötü ağrıyor. Ambulans arayın lütfen, dayanamıyorum.
Olamaz. Ferit ailesi. Örümcek çabuk telefonumu getir. Tamam değil baba. Bunu yapalım. Tamamdır. Hadi bakalım Ferit ailesi. Bebek geliyorsa. Tamamdır. Gelin buraya polis kız bey. Hemen doğumunuzu yapalım. Tamamdır. Hadi bakalım Ferit ailesi. Bebek geliyor sanırım.
Ay çok kötü ağrıyor, dayanamıyorum.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Aşkım hadi bakalım, sen başarırsın. Hadi bakalım.
Ay tamam tamam.
Hadi gelin bakalım polis kız bey. Bebek sanırım gelmek istiyor dışarı.
Evet öyle. Çok acıyor vallahi. Çok kötü sancılarım var. Ay kurtarın beni Metehan doktorum lütfen.
Bu arada kusura bakmayın. Size heyecandan polis kız bey dedim. <laughs>
Ya önemli değil ya, ne diyorsanız deyin.
Şimdi sana bir iğne yapacağım ve acıların azalacak. Şöyle hop.
Ay.
Tamam, birazcık acıtmış olmalı. Şimdi bu saatten sonra acıların dinecek ve bebeği çıkartacağız, tamam mı? Sakin olmanı istiyorum.
Tamamdır Metehan doktorum. Ay tamam tamam. Aa!
Allah, bari sesleri geldi. Sanırım polis bebek dünyaya gelmişti. Ne diyorsun Ahmet abi? Evet, nur topu gibi bir oğlunuz oldu. Ah, sanırım doğdu arkadaşlar. Gidip bakalım mı? Metehan doktorum müsait mi? Evet müsait, gelebilirsiniz. Hadi gelin bakalım. Dünyaya gelmiş arkadaşlar polis bebek.
Ben polis olmak istiyorum. Polis olacağım ben. <laughs> Ben polisim, ben polisim.
Aa, polis bebek iyi misin? Merhaba polis bebek. Merhaba polis bebek. Hey, merhaba ufaklık.
Merhaba amca. Bu köyde bir tane bile suçlu kalmayacak. Sen doktor musun?
Evet doktorum.
Peki sen kimsin? Sen benim babam mısın şimdi?
Tabii ki de oğlum, ben senin babanım bak. Arkada annen. Tamam mı? Annene ve babana karşı saygılı konuşmalısın.
Tamam ya, tamam tamam anne ve baba. Peki sen kimsin? Arkadaş mısın sen?
Evet ben Arkadaşım.
Tamam güzel. Peki sen kimsin?
Ben işte Ahmet abinin bir tanıdığıyım.
Tamam, bu iyi bir fikir. Sen peki kimsin? Ben seni tanımıyorum mesela.
Ben polis kızın tanıdığıyım.
Tamam, çok iyi. Bu çok iyi bir fikir. Yaşasın. Şimdi bu köyde bir tane suçlu kalmayacağım.
Ne videosu?
Oğlum gel buraya. Baban seni buraya çağırıyor.
Evet, gel buraya polis bebek. Gidemezsin bir yere şu anda.
Gel buraya. Annenle tanış. Annen seninle konuşmak istiyor.
Oğlum, polis bebek. Merhaba, ben senin annenim. Aa, anne merhaba, merhaba anne. Aa, anne.
Evet.
Tamam o zaman, bu benim arkadaşım ve ben de polisim, gidiyorum.
Oğlum dur, nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Gel buraya polis bebek.
Bırakın peşimi. Ben polis olacağım bir kere, tamam mı? Ben polis olmak için doğdum.
Oğlum gel buraya. Ne yapıyorsun sen? Çabuk gel buraya bak, ceza veririm sana.
Gel buraya polis bebek, nereye gidiyorsun?
Rahat bırakın. Suçluları yakalayacağım. Ben polisim ve ben dünyanın en iyi polisiyim. Bütün suçları yakalayacağım bu köydeki. Göreceksiniz ve şahit olacaksınız, tamam mı?
Ah, olamaz. Olamaz, çocuk gitti.
Arabayı kaçırdı. Nasıl bir şey ya bu? Vallahi çocuğunuzda psikolojik sıkıntılar olduğu bariz.
Ya ne bileyim, bu çocuk niye böyle davranıyor ya? Siz ilk doğurduğunuz örümcek çocuğu örümcek böyle mi davranıyordu?
Hayır tabii ki de. Hayır tabii ki de. Hayır tabii ki de, ben saygılıydım.
Allah Allah ya, bayağı saygısız bir çocuk gerçekten. Gitti kaçırdı arabayı polis olacağım diye.
<laughs> Demek ki Ahmet abi çocuğun kanında polis olmak varmış. Bırak da polis olsun ya.
Hayır, olamaz. Olamaz, hemen bulacağım onu. Gel buraya oğlum. Nereye kayboldun ya? Polis arabasını da kaçırdı.
Dur Ahmet abi bekle. Dur Ahmet abi bekle, o daha çocuk.
Çocuksa çocuk ya. Doğduğu gibi direkt yaramazlığa başladı. Bu ne iş böyle ya? Neredesin polis bebek? Eğer seni bulursam sana çok büyük cezalar vereceğim bak, haberin olsun.
Vallahi çocuk fırlama çıktı. Evet çok yaramaz. Evet çok yaramaz Ahmet abi, ne yapacak hiçbir fikrim yok. Pardon arkadaşlar, çocuk tam bir fırlama çıktı gerçek anlamda. Çocuk o kadar yaramaz ki. <laughs> Doğduğu gibi arkadaşlar direkt polis arabası çaldı ve polis olacağım diye tutturdu. Harbiden ya. <laughs> Değil mi oğlum? Evet babacığım. Harbiden ya. Bu çocuğun psikolojik sıkıntılar mevcut. <laughs> Vallahi Ferit ailesi. Bu arada arkadaşlar video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Daha fazla polis bebek videosu için bu videoya 10.000 like bekliyorum sizlerden arkadaşlar. 10.000 like gelsin. Ayrıca kanalımıza abone olarak 1 milyon kişilik de Ferit ailesine siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bunları yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Polis bebeği aramaya gitti. Evet ya. <laughs> Evet baba. Saat